Çerkezköylülerin aylar süren bekleyişinin ardından Tekirdağ Su ve Kanalizasyon İdaresi ilçede büyük çaplı içme suyu hattı yenileme projesine start verdi. İlçe genelinde 52 kilometrelik asbest boru hattının %40'ını oluşturan 21 kilometrelik bölüm modern ve sağlıklı borularla değiştirilecek. Cuma günü başlayan proje Güveniş Caddesi'nden start aldı. Ardından Namık Kemal Bulvarı'na doğru ilerleyecek çalışmalar Gazi Osman Paşa, Fevzi Paşa, Gazi Mustafa Kemal Paşa Mahallesi, Fatih ve İstasyon mahalleleri dahil olmak üzere toplam 6 mahallede eş zamanlı olarak yürütülüyor. Çalışmaların en az 6 ay sürmesi öngörülürken kazı çalışmaları sırasında bazı ana cadde ve ara sokakların trafiğe kapatılacağı ve sürücülerin trafik işareti ve yönlendirmelerine uymaları istendi. Yetkililer çalışma sürecinde vatandaşları olası su kesintileri konusunda önceden bilgilendireceklerini ve kimseyi susuz bırakmamaya özen göstereceklerini vurguladı. Proje kapsamında döküm çelik karışımı düktile borular kullanılacağı, bu boruların hem basınca daha dayanıklı hem de sağlıklı içme suyu iletim açısından daha güvenli olduğu ifade edildi. Ayrıca su patlaklarının önüne geçmek için basınç düşürücü sistemler kurulacak. Bu sayede ani basınç artışlarının yol açtığı kontrolsüz arızaların önüne geçilmesi hedefleniyor. TESKİ ilk etapta sık arıza yaşanan ve vatandaşların uzun süredir sorun bildirdiği bölgelerde çalışmalara başladı. Kurum yetkilileri vatandaşları mümkün olduğunca mağdur etmeden hızlı ve kaliteli bir şekilde çalışmaların tamamlanacağını söyledi.